كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Bu geçen hafta Türkiye'nin gündemine oturan mesele oldu. Hepiniz bunu biliyorsunuz. Bu 6 yaşında bir kızın evlendirilmesi, işte 6 yaşında gelinlik giydirilmesi, işte ondan sonra taciz, tecavüz, işte ortalık karıştı biliyorsunuz. Şimdi bununla alakalı biz ilk videomuzun ilk başında ağzımızdan çıkan söz şuydu. 6 yaşında bir kıza bunu yapan şerefsizdir, namussuzdur, haysiyetsizdir dedik. Bunu söyledik. Bu bir. Ondan sonra dedim ki videoda duruyor, açın bakınlar. Bir de dedim o kıza dedim sarılmış dedim. Şerefsiz dedim bir de. Ona şerefsiz dedim. Ama dedim ki kardeşim bak bizim derdimiz şu. Bak ortada o zaman böyle hani savcılık mavcılık net bir şey yoktu. Bak ortada bir şey yok ki konuşmayın dedik. İftiraya girer dedik. Bizim asıl mevzumuz şuydu. Bir haftadır ben niye yırtınıyorum? Bir haftadır yemediğim ana avrat küfür kalmadı. Yemediğim hakaret küfür kalmadı. Yani kotayı doldurdum herhalde bir iki sene daha küfür etmezler bana. Öyle küfür yedim yani. Öyle böyle küfür yemedim. Sıkıntı yok. Rabbim bilsin yeter. Heh. Şimdi adamların derdi ne dedik arkadaşlar? İslam. Döndü dolaştı İsmail Ağa cemaati. Ya adam arkadaşım diyorum bak orada söylüyorum arkadaşım. Bak bireysel günah. Ben diyorum mesela bir bireysel günah işlesem kalkıp da bütün Müslümanlar böyle diyemezsin diyorum. Sen kalkıp da birinin işlediği günah sebebiyle bütün İslam alemine küfredemezsin. Adamlar Allah'a kitaba küfretti bu yüzden ya. Arkadaşlar mevzu ne? Mevzu şu. 6 yaşındaki kıza icazet programından sonra giydirilen o gelin kıyafete stüdyoda çekilen gelinlik diyorlar. İftira atıyorsunuz diyoruz. Mevzu bu. Diğer meselelerle alakalı kesin bir hüküm konuşmadık. Sonra ne oldu? Ailesi açıklama yapınca ne dedi ailesi? E kardeşim fotoğraflar burada, belgeler burada. Ah dedik ah. Kaç yaşında evlendiği ortada, bilmem ne ortada, her şey ortada. Ah görün dedik. Ondan sonra dedik elhamdülillah bak. Bak dedik iftiraymış. Şimdi kardeşleri böyle söyleyince ne diyeceğiz kardeşim? Başka bir şey diyeceğiz mi? Hayır diyemeyiz. Ama bunlar ne yaptı? Durmadı. Yine İslam'a saldırdılar. 6 yaşında kız, 6 yaşında kız, o sanatçılar, o türkücüler neler neler neler. Gitti İmamoğlu bir tarafı mühürledi. Halbuki öte kapısı açıkmış. Gördünüz mü o videoyu? Sadece o Hiranur Vakfı'nın o kaldırımdaki kapısını mühürlemişler. Millet yan kapıdan normal giriyor ha. Görüyor musun arkadaşlar? Görüyor musun? Nasıl insanlar da böyle bütün gazeteciler de o mühürlü kapıda duruyor. Halbuki ya 10 metre ötede bir sağ dönüş var.
Normal herkes giriyor çıkıyor yani açık. Orası açık, vakıf açık. Ne yaptı? İşte gördünüz bak ben nasıl kapattım. Peki ne oldu? İş nereye sıçradı? İslam'a sıçradı. Evet. İş bu sefer tarikatlar kapatılsın, cemaatler kapatılsın. Ondan sonra ne yaptılar? Ayaklanma yaptılar. Hükümet devrilsin, hükümet istifa. İşte 6 yaşındaki kıza bilmem ne yapan hükümet istemiyoruz. Ya mübarek adam. 50 kere söylüyoruz. Eğer ki böyle bir şerefsizlik yaplarsa Allah onları kahretsin. Amin. Amin. Amin de sesiniz çıksın, sesiniz. Allah kahretsin. Amin. 6 yaşında kıza bunu yapan şerefsiz namussuzdur. Allah onun belasını versin. Amin. Amin. Nedir kardeşim bu? Biz bunun savunucusu değiliz. Bizim buradaki derdimiz en başından beri İslam'a yaptığınız saldırıdır. Cemaatler kapatılsın, tarikatlar kapatılsın, hocalar öldürülsün. Bu kıvama gelirler. Hani yani şey olsak var hani Meksika'da falan olsak, Brezilya'da olsak öldürecekler hepimizi. Öyleler. Eylem yapıyorlar, pankart açmışlar. Hükümet istifa, tarikatlarla hükümeti bilmem devireceğiz, hükümet devireceğiz. Baba baba. Tarikatlarla hükümet devireceklermiş. Yani ikinci gezi olayı yapmaya çalıştılar arkadaşlar. Bak Twitter, Twitter yıkılıyor ya. O zaten yine en başta bana sövdü herkes. Elhamdülillah. Sözcü, Cumhuriyet, Oda TV, Halk TV, Tele 100, bilmem ne 100, o meşhurlar, ünlüler. Dümdüz gidiyorlar. Hiç sıkıntı yok. Elhamdülillah. Allah yolunda böyle hakaret etmekten gurur duyarım. Evet. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Sizden birinizin bu sebeple yüzüne tükürmediyse ya bu işte başarısızsınız demek istiyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Niye? Taşlandı Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Biz iki küfür yemişiz. Çok mu be? He? Bak sonra ne oldu? Tayyip Erdoğan çıktı açıklama yaptı. Diyanet İşleri Başkanlığımız diyor. Bununla alakalı açıklama yapmasına rağmen hala diyor kalkıp diyor birileri buradan diyor İslam'a saldırmaya çalışıyor. Bak şimdi. Tayyip Erdoğan burada çok akıllı bir konuşma yaptı. Anladın mı mevzuyu? Bunların tek derdi iç kargaşa çıkarmak bu şeyden dolayı iç kargaşa çıkarmak. Yani İslam'a saldıracaklar sonra ortalık karıştırma yapacaklar. Provokasyonlara gelmiyoruz. Gelecek olsak ben gelirim zaten. Yemediğim küfür kalmadı. Onu 50 defa söylüyorum. Kardeşlerden habire mesaj geliyor. Vallahi ben bıraksam adamlar taramalı çıkacaklar yani meydana. Sakin diyorum. Biz kimseye karışmıyoruz. Bizim işimiz emri bil maruf yapmak. Onlar istedikleri kadar konuşsunlar. <coughs> Biz susacağız. Olayları takip edeceğiz. He, işin sonunda, şunu söyleyeyim, işin sonunda savcılıktan bilmem neden belgeler çıktı işte bu kıza böyle olmuş böyle olmuş. Eğer kesin kanıt, kesin kanıt çıkarsa o zaman da gerekeni yine konuşacağız. Ama bir daha söylüyorum. Bu diğer o kuklaların tek maksadı, o ünlüler münler biliyorsun isim vermeye gerek yok. Tek maksatları İslam'ı ayaklar altına almak. Rabbim bunlara fırsat vermesin ha. Yani arkadaşlar Allah için konuşuyorum. Hep böyle bu mevzularda iş dönüyor, dolaşıyor. Bu hacılar, bu hocalar, bu Müslümanlar, bu sakallar, bu cübbeliler.
50 bin kere söyledik. 50 bin kere. Aynı gün, ben kınamak için konuşmuyorum. Bir cemevinde bir tane, onlar dede diyorlar herhalde. Bir tane kıza, engelli kıza, 20 yaşındaki engelli kıza taciz mi etmiş, bir şey yapmış. Kimse çıkıp niye cemevleri kapatılsın demedi? Biz kapatılsın demiyoruz. Allah onlara hidayet nasip etsin. Amin. Bugün kimse kiliseleri kapatmıyor. Papazlar habire çocukları tecavüz ediyor. Vatikan'da neler çıktı neler. Küçücük çocuklara Vatikan'da tecavüz ediyormuş ya. Niye? Onlar evlenmiyor çünkü. Hani papazlar, rahipler evlenmiyor. Sözde hani Hazreti İsa evlenmemiş de bekarken göğe yükselmiş. Hazreti İsa sözde evlenmediği içinmiş. Biz de o yüzden evlenmiyoruz diyor. Ne alakası var? Hazreti İsa kıyamet zamanı inecek mi arkadaşlar? İnecek. Evlenecek mi? Evlenecek. İki tane çocuğu olacak mı? Olacak. Çocukların ismi biri ne? Muhammed. Öteki Musa. Al sana. Hadi Hazreti İsa inecek, evlenecek. Hadislerle sabittir. Mevzu bu. Bunların dertleri İslam'la, bunların dertleri Allah Celle Celaluhu'yla. Bir daha söylüyorum. Şahsi günahları, bireysel günahları kimseye yükleyemezsin. Senin bir tane çocuğun yaramaz diye kalkıp ben senin, ulan senin bütün sülalen böyle diyebilir miyim? Diyemem. Senin bir tane çocuğun iyi, geri kalan hepsi bozuksa bunların bütün sülalesi evliya diyebilir miyim? Diyemem. Günah kişiseldir arkadaşlar. 50 kere söylüyoruz. Ben bugün bir günah işlesem kimse kalkıp demesin ki ulan zaten o mescidin hepsi bozuk diyemez. Vallahi kul hakkına girer. Bu sebeple cehenneme yuvarlanır. Hüseyin günahkar. Allah beni affetsin. Amin. Ama Hüseyin'in günahı yüzünden sen kalkıp burada Ahmet, Mehmet, Ali, Veli hepsi bunlar böyle adiler, şerefsizler, bunlar böyle diyemezsin. Rabbim Celle Celaluhu ehli sünneti muhafaza eylesin. Amin. Rabbim Celle Celaluhu ehli sünnet hocaları muhafaza eylesin. Amin. Rabbim Celle Celaluhu. Tabii ki de bakın ayet Allah nurunu tamamlayacaktır. Yani kafirler istemese de istese de İslam galip gelecektir. La galibe illallah. Duymadılar arkadaşlar. La galibe illallah. Elhamdülillah. İnşallah Papa duymuştur. İnşallah. Duyduysa altına zaten o şimdi. İnşallah. Şerefsiz. Altına yapıyorlar çakallar. Ya arkadaşlar işte biz zayıf olursak tepemize çıkarlar. Biz zayıf olmazsak, güçlü olursak Rabbim Celle Celaluhu bizi ne yapar biliyor musunuz arkadaşlar? Örnek şudur. Sahabeler ne yaptı? Bütün dünyaya hükmetti. Değil mi? Sahabeler bütün dünyaya hükmetti. Ne demek? Ahlak ile. Muhammedi ahlak ile hükmetti. Kalplere hükmetti. Ondan sonra ecdadımıza nasip oldu. Elhamdülillah ya. Bak elhamdülillah. Evvela Müslümanız, sonra Türküz. Elhamdülillah. Ecdadımız Selçuklu, Osmanlı. Elhamdülillah. Ecdadımız ne yaptı arkadaşlar? İslam, İslam, İslam diye dünyaya gittiler. Evvela gidiyorsun işte Arkadaşlar biz savaş istemiyoruz. Savaşın kuralı budur. Mesela kaleyi fethediyorlar ya da savaş meydanında. Sizi İslam'a davet ediyoruz. İslam kimseye direkt saldırı emri vermez arkadaşlar. Savaşlar böyledir. Açın şeylerde var. Sizi İslam'a davet ediyoruz. Kabul ediyor musunuz, etmiyor musunuz? Etmezsen işte kaleyi bize teslim edin. Size işte cizyeye bağlayacağız. Bunu da mı kabul ediyorsun? O zaman savaşacağız diyor. İslam kalkıp direkt orduları toplayıp kimsenin canını almıyor ha. Öyle bir şey yok. Evvela gidiyor, teklif ediyor. Güzellikle teklif ediyor. Bak işte biz bugün ehli sünnet olursak, sünnetlere sarılırsak. Arkadaşlar Allah rızası için konuşuyorum bak. 1000 defa konuşuyorum. Bari diyorum, bari ama dilimize tüy bitti, kimse yapmıyor. Bari sohbetlere takkiyele gelin ya. Gözünüzü seveyim. Allah için konuşuyorum ya. Bari sohbete takkiyele gel be kardeşim ya. Ya belki burada yolda ölürsün, takkiyele ölürsün ya. Ya ölüm melekleri gelecek. Bakacak. Birbirlerine soracaklar. Bu kimin ümmeti? Suratında sakal yok. Kafada takke yok, sarık yok, cübbe yok. Bu kitaplarda yazıyor arkadaşlar. Ben kafadan konuşmuyorum. Ya bu kimin ümmeti? Muhammedi ümmet olsa sakal olur, sarık olur, cübbe olur. Melekler nereden bilecek sen kimsin? Melekler Rabbim Celle Celaluhu kulları gönderiyor. Onlar sormaz. Sormaz onlar. Rabbim diyor ki gidin. Onlar nereye de bile demez yani. Gider gider. Öyleler. Ama senin suratında sakal yoksa, sende İslam nişanı yoksa ne desin sana melekler be? Ya mübarek adamlar bari diyoruz Allah rızası için sohbetlere takkele gelin. Tamam inşallah. İnşallah. Rabbim sizlerden razı olsun. Amin. Amin. Evet arkadaşlar sohbeti bitiriyoruz cümlemizden.